ODTÜ Petrol Mühendisliğinden mezun oldum. Ziraat Bankası'na başladım. Bir yıl bankacılık eğitiminden sonra bankanın Sermaye Piyasaları Daire Başkanlığı'nda hazine ürünleri odaklı çalıştım. doksan yedide bankacılıkla ilgili master'ımı bitirdim. Daha sonra şube müdürü oldum. Şube müdürü olduktan birkaç yıl sonra da doktoraya başladım ve doktoradan mezun oldum. Şu an Ziraat Bankası'nda Şirinevler Şube Müdürü olarak çalışmaya devam ediyorum. Burada çok özgür bir çalışma ortamı vardı. Öğretmenlerle, hocalarla çok rahat bir iletişim ortamı var. Hatta çoğu hocamla daha sonra arkadaş ve dost olarak ilişkimiz devam etti ve bu ilk defa Kadir Has Üniversitesi'nde oldu. Bazı hocalarımla çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Beraber makaleler yazıyoruz, kitap yazma projelerimiz var. İlk defa bu Kadir Has Üniversitesi'nde oldu. Ayrıca o makro bakış açısını Kadir Has Üniversitesi'nde kazandım.